أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Hac yirmi sekizinci ayetin devamından, yirmi sekizinci ayetin bitiminden devam ediyoruz. Ve kulu minha, on biraz daha geniş. Ve ezzin fin nasi bil hacci etuke ricalen ve ala kulli damin ye'tina min kulli fecin amik liyeşhedü menafi'a lehum. Ha, insanlara hac için insanları davet et, insanlara ilan et. Ee, e, Allah'ın beytini ziyaret etsinler. Liyeşhedü, hazır olsunlar diye menafi, menfaat, dünyavi ve uhrevi menfaatler. Yani hacda hem dünyevi menfaatler, hem maddi hem manevi menfaatler. Ve yezkuru ismallah, Allah'ın zikrini, Allah'ın ismini zikretsinler diye fi eyyam malumat. Ha, belli günler, işte o nahr günleri, kurban günleri. Ha, ha, ne, neyin üzerine? Ala ma razakahum. Allah'ın ismini zikretsinler. Ala ma razak, Allah'ın onlara rızk ettiği şey üzerine min behimetil en'am, o evcil hayvanların ha, boğazlayınca Allah'ın ismini zikretsinler. Fekulu minha, yiyin. Min kulu min luhumil adahi. Ha, o kurbanların etinden yiyin. Ve at'imu, yedirin. El baisel fakir, yoksul fakire yedirin. At'imu minha, ha, o kurban etlerinden yedirin. El baisellezi asabe bu'sun ve şidde. Bais işte o yoksul. Ha, ellezi asabe bu's, yani yoksulluk ona, fakirlik ve şiddet, sıkıntı, ha, sıkıntılı bir kimse yani geçim, geçimini temin edemiyor. Ha. Vel fakir ellezî ed'afehu'l i'sar. O da fakir, o kimse onu zayıf etmiş, i'sar yani şöyle zorluk, yani zor zorla idaresini yapıyor ha. Evet. Zorluk içinde e, hayatını geçiriyor. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma el bais ellezî zahara bu'su fi siyabi ve fi veciha. Bais o kimse ki zahir bu'su, yoksulluğu fi siyabi elbiselerinde ve vecihi yüzünde. Ha, elbiselerinde ve yüzünde yoksulluğu zahir olan. Vel fakir ellezî lâ yekun kezalik. Öyle değil. Siyabu nakiyetun, elbiseleri temizdir. Ve vechu vechu gani, yüzü zengin yüzüdür. Muhtaçtır ama söyle o, o konumda değil yani ha. Ha, hadi zatında muhtaçtır.
Geçimi zor oluyor e, e, ama yani gö- görünüşü fakir görünüşü değil. Bais demek ki e, yani görünüşü, onun zahiri hali de onun fakirliğini ne delalet ediyor. Fakir ha, yani burada o ondan ayrıdır. Yani o da muhtaçtır ama görünüşü, söyle yüzü zengin yüzüdür. Elbiseleri temizdir. Sümmel yakdu tefesem. Yani illa bir kimseye yani yedirmek, sadaka vermek illa çok çok fakir olması şart değil yani ha. Muhtaçsa tamam. Yani elbisesi de temiz olabilir, ha, yüzü de güzel olabilir. Yani illa ne söyle e, e, yani e, yokluk içinde perişan bir vaziyette olması şart değil yani. Sümmel yakdu tefesehum. Sümme ba'de zebhi, o kurbanları kestikten sonra liyuzilu, gidersinler vesahum. Tefesehum o kirlerini, ellezî o kir ki asabahum onlara isabet etmiş bil ihram, ihram, şimdi ihram döneminde e, tıraş yok, ihram döneminde mesela güzel koku yok, ondan sonra e, gusül yok, ondan sonra tırnak kesme yok. E, yani bayağı insan yani ihramlı iken yani e, e, yani şey bir duruma giriyor ha, böyle perişan bir duruma, perişan bir vaziyete giriyor. O kirlerini izale etsinler ve zalike nasıl bil halqi ve taksiri ve izaleti şa'si ve kassi şari vel azfar. Nasıl giderse halk, kimi e, halk yapar yani kökün, kökünden kazar, saçını kökünden kazmakla ve taksiri üstten kısaltmakla kısmı ve izaleti şa'si o saçındaki o keçeliği gidermekle, yani saçını yıkar, sabunlar, ha, o birbirine yapışıyor ya, şaas oluyor, onu gideriyor. Veya şaas toz, üzerindeki tozu, dumanı, kiri götürmek ve kassi şaribi, ha, e, şöyle bıyıklarını kısaltmakla vel azfari, azafiri, ha, tırnaklarını kesmekle, yani bunlar ihramlı iken yapamıyor. Yani ihram yasağı vardır. Ha, şimdi artık kurban kesince artık ne yapıyor? İhramdan çıkıyor artık. Yani artık saçını kessin, artık şöyle yıkansın, tırnaklarını kessin. وَلْيُوفُوا نُذُورَهُمْ. Ha, İfa etsinler nezirlerini. Ey ma evcebuhu ala enfusim. Kendine vacip ettikleri, yani adadıkları bin nezri, he, Ma evcebu ala nefsi bin nezr, yani adayarak kendine vacip ettikleri taatenle Allah için, Allah'ın rızası için kendine bazı şeyler adamışlar, ha, onu da yerine getirsinler. Vel yettavvafu bil beytil atik, tavaf etsinler. Beyt-i atik, o kadim olan beyte. Bu hangi tavaftır? Tavaf-ı ziyare. Ha, buna değil mi? Tavaf-ı ifade de denilir. Yani Arafat'tan sonra, ha, Arafat'tan indikten sonra, mesela Mina'da şeytan taşladıktan sonra, kurban kestikten sonra, ha, yani tavaf, Beytullah'a tavaf etsinler bil beytil atik. Liyettavvafu, liyettavvafu, yetetavvafudur ha. Tetavvafe. O te, taya kalma oluyor, ta taya dam oluyor. Liyettavvafu havlel beytil atik. O kadim beytin etrafında tavaf etsinler, dönsünler, tavafen ifade. Ve aynı zamanda tavaf-ı ziyare. Ellezî bihi tamamut tahallül. Tahallül yani ihramdan çıkma onunla tamamlanıyor. Yani daha hala yasak devam ediyor. Evet, yani şeytan taşladıktan sonra taş, değil mi? Baş, tıraş. Şeytan taşladıktan sonra kurban kesiyor. Kurban kestikten sonra tıraş oluyor. Artık ona mesela birçok şeyler helal oluyor. Ha, tavaf-ı ziyaret etmeden mesela daha tam ihram yasakları kalkmıyor. Ha, yani nikahtır, ondan sonra e, e, cimadır. O tavaf-ı ziyaret olduktan sonra kalkıyor yani ha. Tavaf ziyare ellezî bihi, onunla tamamı tahallül. Yani tahallül evvel, birinci tahallül var, ikinci tahallül. Birinci tahallül, birinci çözülme, ha, o Kurban Bayramı günü büyük şeytan taşladıktan sonra, sonra kurban kestikten sonra artık saçını tıraş eder. O birinci tahallüldür. Birçok şeyler helal oluyor. Ama mesela kadın daha hala yasaktır tavaf ettikten sonra. Atik el-kadim sumye bihi li'ennehu evvelu beytin vudi'a linnas. Ya kadim, o eski beyt. Niye? Çünkü ilk inne evvele beytin vudi'a linnas lellezî bi Mekke'te. Mekke'de olan Beytullah'tır ha. Ha. En eski beyt. Zalike eyl emru ve şen zalike. Durum bu. İşte durum bu. Ha, yani ha, yani konu. Ha, konu burada yani e, hacda ne yap, yapmaları lazım? İşte onu burada bitiriyor. Kâle Zemahşeri kema yukaddimul katibu cümleten min kitabi min ba'dil maani. Katip nasıl bir kısım kitabından bazı manalar, bazı konu, bir konu hakkında bir Yazar sümme izâ erâdel havda fi ma'an âkhar. Başka bir konuya dalmak ister, başka bir konuya girmek ister. Kâle hâzâ ve kad kâne keza. Hâzâ diyebilir. Ve kad kâne böyle oldu. Yani durum bu. Hâzâ yani el emru hâzâ. Yani durum bu. Ha. Ondan sonra başka bir konuya geçiyor. Ha. Ha. Bu da öyle. Zâlike mubteda veya ha, haber mubteda mahzuftur. El emru ve şanu zalik. Durum bu. Ve men yuazzim hurumatillah. Kim Allah'ın yasaklarını nasıl tazim eder, sayar. Men yuazzim ma şera'ahullah min ahkamid din ve yectenibil maasi vel maharim işte. Allah'ın şeriat ettiği din ahkamları bize de sonra koyduğu o ahkamlar, ondan sonra kim onlara, onları tazim eder. Yani onları ne söyle saygı gösterir. Ve yectenibil maasi vel maharim. Ha, o masiyet ve haramlardan korunur. Saygı gösterir o demek. Allah'ın haram kıldığı şeylere yaklaşmaz. Sınırını söyle o, o çizgiyi ihlal etmez. Ha, saygı gösterir. فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Men yuazzim ma şera'ahullah min ahkamid din ve yectenibil maasi vel maharime فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. Ya, bu Allah'ın onun yanında Allah ma فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ men yuazzim ma şera'ahullah min ahkamid din. Bu tekrardır ha. Men yuazzim ma harime فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ اَذَّٰلِكَ التَّعْزِيمُ خَيْرٌ لَهُ ثَوَابًا فِي الْآخِرَةِ. Bu iki defa فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ bu birinci tekrardır. Kim onu yaparsa, Allah'ın haramlarından sakınırsa, saygı duyarsa, yaklaşmasa فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ عِنْدَ رَبِّهِ. ذَٰلِكَ التَّعْزِيمُ o tazim, o saygı onun için daha hayırlıdır sevaben, sevap bakımından fil ahire, ahirette. Yani Allah ona ahirette büyük sevaplar verecektir. Onu karşılıksız kalmayacaktır. O madem saygı etmiştir, Allah ona mükafat verecektir. وَاُحِلَّتْ لَكُمْ الْاَنْعَامُ اِلَّا مَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ. Ha, sizin, size helal kılınmış en'am, evcil hayvanlar illa ma yutla aleykum, ok, okunan ey ahlenna lekum cemi'al en'am illa mestusniye fil kitabil mecid. Ha, o şerefli kitapta söyle, o değerli kitap Kur'an'da istisna olan kelmeyteti mesela e, murdar olan hayvan vel munhanikati boğulmuş ve ma zubiha li gayrillah, Allah'ın ismini gayrisi zikir edilerek kesilen, ha, ve gayri zalik bir başka, yani o zaten beyan olundu. Onlar söyle malumdur. Ha, ennetiha falan. Fectenibu risse minel evsan. Fectenibu sakının er-risse necaset. Necaset nedir? Minel evsan minel beyaniye. İşte o putlar necaseti maneviyedir. Ha, yani o şirktir, küfürdür. İçtenibu rissellezi vel evsan. Bak. Ha.
Mine beyani ellezi onun yerine geçiyor ha. O rics, necaset ki putlardır. Kema tüştenebul encas. Nasıl necaset, gerçek necasetten korunulduğu gibi putlar. Ve huve gayetul mübalagat fin nehy an ibadet ve tazim. Bu son derece yani bizi nehyediyor. Yani artık onun e, o, o putlara ibadet etmekten, tazim etmekten söyle bizi Allah-u Teala son derece nehyediyor. Necistir, necaset. Necasete tapılır mı ya? Necasettir bunlar. Ha, pisliktir, pislik. Ha, pislikten uzak durun, o kadar. Vectenibu kavle zur. Bir de e, yani sakın yalan söyle. Kavle zur. İştenibu şehadeti zur. Ha. Yalan şahitlik. Özellikle yalan şahitlik. Yalan şahitlikten sakının. Hunefa halu kevniniz hanif olun. Hanif lillah, Allah için, yani gayre müşrikine, mailine il hak. Hanif odur. Batılından yüz çevirip hakka meyleden. Müslimine lillah, Allah'a teslim olun. Gayre müşrikine bi ahaden. Allah'a hiç kim, hiç kimseyi ortak koşmayın. Koşmayadığınız halde ve men yüşrik billah, kim Allah'a ortak koşarsa, yani herhangi bir şeyi Allah'a ortak koşarsa, müşrik olursa fekeenneme, onun durumu sanki herre düşmüş mine semai, semalardan fetahtafu tayr, ha, kuşlar onu şöyle kapmış, yani o şöyle kartallar, akbabalar onu paramparça olmuş, kuşlar onu kapmış, yani onun durumu çok vahim. Yani dünyada düşündüğünüz en vahim durum neyse şirk ondan daha kötü bir durumdur ha. Hada temsil müşrik, yani bu bu temsil-i zahiridir. Aslında bu söyle yani dünyevi olarak büyük bir musibet insan başına gelir ya, çok yüksek bir yerden düşer, paramparça olur, kuşlar onun nasıl söyle parçalarını kaçırır. Yani bu nasıl bir büyük bir felakettir. İşte şirk o kadar büyük bir felaket. Bu zahiri olarak öyle, manevi olarak daha bundan daha ağırdır yani. Yani zahiri musibet bakımından sonra insanların öyle çok böyle felaket yani. Men eşreke billah, hada temsil müşrik fi dalali ve helaki. Ey ve men eşreke billah fekennema sakata, düşmüş mine sema. Sema demek yani yüksek yerden düşmüş. Yüksek bina düşün, değil mi? Veya yüksek bir tepeden düşmüş, ha, minareden düşmüş fetahtafu tayr. Kuşlar onu kap, kapmış, kapıyor, onu kaçırıyor. Ha, ve tumezzik kullemmez, paramparça ediyor. Ha, bu nasıl bir felaket yani? Ha, yani şirk etmek yani bu kadar büyük bir felakettir. Ev veyahut buna da benzetebiliriz. Yani dünyevi olarak ha, tehvi bihi rihu fi mekanin sahik. Bir kimseyi şiddetli bir rüzgar onu uçurur.
Uçurumdan onu yuvarlar. Rüzgar onu kapar ve uçurumdan onu da söyle yuvarlar. Yani o yüksek böyle kanyonlar, yüksek uçurumları düşünün. Oradan rüzgar onu vuruyor, oradan yuvarlıyor yani. Büyük felaket yani. Ey, ey ev ve yahut ve yahut buna da benzer. Kemen o kimse bir gibidir ki asafet bir rihu, şiddetli rüzgar, kasırga, kasırga onu kaldırmış, hatta hevet bir onu yuvarlamış fi ba'dil mahalikil ba'ide, uzak, çok büyük, çok büyük uçurumlardan, çok yüksek uçurumlardan kasırga onu almış, o yüksek uçurumlardan uçurmuş. Yani bugünkü tabirle uçaktan düşmüş mesela. Ha, bir kimse yani büyük felaketler yani. Ha, ha. Zalik işte el emru zalik. Yani durum bu. İşte durum bu. Anla, anlayan anlar. Ve men yuazzim şairallah. Allah'ın şiarlarını, Allah'ın dininin alametlerini tazim eder. Yani onlara saygı gösterir, ihlal etmez. Ey zalike ma vaddahu Allahu lekum minel ahkam vel emsal. Ha, zalike mubteda ma vaddahu lekum minel ahkam vel emsal haberdir. Allah işte bu Allah'ın size açıkladığı ahkam ve misallerdir, örneklerdir. Ve men yuazzim umured din. Kim din işlerini, şairallah, dini alametleri, yani camide dahildir, medresede dahildir, namazda dahildir, Kur'an'da dahildir, Beytullah'ta dahildir. Allah'ın şiarları, ha, ezan da dahildir. Ve minha a'malul hacci vel adahi vel hedaya. İşte hacdaki yapılan ameller, nasıl söyle, udhiyeler, hediyeler, yani harame götürülen deve, sığır, hediye, onlara tazim ediyor, onlara dokanmıyor, saygı gösteriyor. Fe inneha, Allah'ın evliyaları da öyledir, alimler de öyledir. Fe inneha min takvel kulub, fe inne ta'zimaha, onlara saygı göstermek min ef'alil muttakinillah. Ha, muttakinlerin işi, takva işi, takva ehli olan saygı gösterir. İlahi, Allah'ın dininin alametleri, şiarları, Allah'ın dininin şiarları kitap, Kur'an, cami, alim, Allah dostu, evliyalar, gerçek evliya, sahte, bugünkü sahteler değil. Ha, ondan sonra Kabe-i Muazzame, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başta, enbiya, evliya, ulema, sulaha, şüheda, yani bunlara saygı göstermek lazım. Bunlara hürmet etmek lazım.
Saymak lazım. Ha, o takvadan, insanın takvasından geliyor. Allah korkusundan geliyor. Kâlel Kurtubi edâfet takva ilel kulub. Takvel kulub. لأن حقيقة التقوى في القلب. Yani takva gerçeği kalptedir. Ve fil hadis et-takva hahuna. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuş. Takva burada ve eşar ila sadi. Göksüne işaret. Esas takvanın merkezi bura. Esas merkezi bura. Yani ameller söyle bütün ne kadar amel olursa ah burada Allah korkusu olmasa boştur. Yani eğer burada Allah korkusu varsa, ha, samimiyet, ha, gerçek ne söyle dini, din sevgisi, ha, Allah sevgisi kalpte varsa o zaman işte takva odur. Ha, o zaman o muttaki olur. O insan o zaman kendini kendine dikkat eder, haramlardan sakınır, ibadetleri gerçek takvanın merkezi kalptir. Evet, lekum fiha menafi'u ila ecelin musamma. Lekum size var fiha o hedayalarda menafi'u menfaatler var ilaca belli bir süre. Lekum fil hedaya o hediyeler, o, o kurbanlardan menafi'u kesire mine derri ve nesli ve rukub ila vaktine. Ha, o hediye ettiğiniz mesela develer, siz de ona faydalanabilirsiniz sütünden, nesline yavrusundan ve rukub binmesine ila vakti nahre ta boğazlamasına kadar faydalanabilirsiniz yani ha. Sümme mahilla o hediyelerin yeri, he, hulul yeri yani gide, en son gideceği yer il Beytül Atik, Beytullah. O Beytullah'da bu kesilmesi lazım. Orada e, hediye, haram-ı şerife hediye yapılan. Sümme mekan zabiha fil haram. Onun ne söyle e, boğazlama yeri haram-ı şeriftir. Bir Mekke o Mina. Mina da zaten haramdır. Zaten Mina da Mekke'ye, Mekke bölgesine tabidir, dahildir. Ha. Evet. Ve hassel beyte bizikri. Niye özellikle beyt, beyt diyor? Halbuki bütün haram bölgesidir. Bak burada. لِأَنَّهُ eşreful haram. Haramın merkezidir. Haram dediğin zaman geniş bir bölgedir. Mekke-i Mükerreme, Mina, Müzdelife bunlar hep haramdır. Haram bölgesidir. Yani çok geniş bir bölgedir ama Beytullah diyor. Yani zikre cüz murat kuldur. Zikre cüz-i eşref. Ha, en şerefli cüz. Ha, merkez tabii ki Kabe muazzamadır, beyttir. Ke kavli Teala hediyen baligal Kabe. Hediye Kabe'ye ulaşacak. E burada Kabe demek haram bölgesi demektir. Saygın bölge demektir. Ha, zikre cüz murat kuldür. Cüz-i eşref. Ha, mesela yüz diyor. Ha, kullu şeyin halik illa veceh. Yani yüz ha, E, söyle cüz murat kuldür yani ha. ha. Yüz cüz eşraftır o da öyle. Ve likulli ümmetin cealna menseken. Ey şera'na likulli ümmetin minel umemi sabike. Geçmiş ümmetlerin her bir ümmete min ahdi İbrahim, Hazreti İbrahim'den bugüne kadar ne yaptık? Cealna menseken mekanen zebhi. Her birisine bir mensek, yani ayrı bir mekan-ı zebh tayin ettik. Tekarruben Allah'a e, tekarrüb etmek için yani bir illa bir yerde bir kurban kesilmesi lazımdır. Kale İbn Kesir yuhbiru Teala, Allah Teala bize haber veriyor ennehu lem yezel e, e, olmamış zebhul menasik hep hep böyle devam etmiş. Lem yezel devam etmiş. Ha, kurban kesme ve irakatü dima, söyle e, kan dökme ala ismillah, Allah'ın ismi üzerine hep meşruan şeriattır fi cemii minel. Bütün dinlerde bu vardır. Ha. Yani illa bütün dinlerde bu var ki kurban kesmek Allah'ın ismiyle Allah'a tekarrüp etmek vardır. Liyezkuru ismallahi ey emernam inde zebhi. Ha, onlara zebh e, emri yaptık. O boğazlama zamanında emri en yezkuru ismallah ve en yezbahu liveci teala. Allah rızası için kessinler. Ala ma razakahum behimetil anam. Ey şükren lillah ala ma ename bihi aleyhim. Ha, Allah'a şükür etsinler. Neye karşı? Ala ma o şey ki ename bihi aleyhim. Onlara nimet etmiş min behimetil anam, evcil hayvanlar, minel ibil vel bakar vel ganem. Ha, ibil, deve, bakar, sığır, ganam küçük baş. Beyyene Teala, Allah-u Teala bize bunu beyan etmiş. Ennehu yecibu en yekune zebhu li veci Teala ve ala ismi. Bak, ha, kurban kesme de en önemli şey, en önemli şey Allah rızası için ve Allah'ın ismiyle. Yani ennehu çünkü huvel halikul razzak. Yaratan odur, rızk veren odur. O hayvanları bize rızk eden odur. Bize müsahhar eden odur. La kema kanel müşrikun. Müşrikler gibi olmasın. Yazbahunel evsan. Putların ismini zikir ederek zikir, zebh ediyorlar, boğazlıyorlar. Onlar, onlar akılsızdır. Onlar ahmaktır. Ha, onların yaptıkları yanlış, yüzde yüz yanlıştır. Fe ilahukum ilahun vahid. E fe rabbukum eyyuhen nas ve ma'budukum el mustahakku lil ibade. İbadete müstahak olan gerçek ilahınız ilahun vahidun la şerike la. Bir ilahtır. Ha, ilahınız yani müstahak ibadet ve söyle gerçek ve hakiki olan ilah, ilahun vahidun. O diğerleri sahtedir. O diğerleri batıldır. Felehu eslimu. Felehu eslimu. Ona teslim olun. Ona boyun eğin. Ey, ahlisu lehul ibade ve esteslimu li hukmi ve taati.
İbadetiniz halis, muhlis ona yapın. Ha, onun hükmüne teslim olun. Ona itaat edin. Ona boyun eğin. Ve beşşiril muhbitin. Muhbitinlere, muhbitinleri müjdele, müjdele, muhbitin. Ey beşşiril muti'in, mutevadi'in, haşi'in. Ya her, her üç manaya da geliyor. Muti olan, mütevazi olan, huşu, ha, Allah-u Teala'ya saygı gösteren ha, ve korkan, beşşirun bin cennetin naim. Onları cennet-ü naimle müjdele. Sümme vesafe Teala ve söyle el muhbitin bi erba sıfat. O muhbitinleri dört vasıfla vasıflandırmış. Onların özellikleri fekal subhanu ellezine izâ zükirallahu vecilet kulubuhum. Allah. Ya Rabbi bizi onlardan eyle. Ya Rabbi. Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. Ey izâ zükirallah. Allah ismi, Allah'ın ismi zikredildiği zaman hafet, korkar, verteaşet, ha, titrer li zikri, onun zikri kulubuhum, ha, kalpleri onun zikrine titrer, ha, o ürperir li işraki eşiati celali aleyhi, aleyh, aleyha. Allah'ın o azametinin şuaları, pırıltıları ha, kalplerin üzerine nasıl söyle, parladığı için işrak, aydınlan, ay, aydınlık veriyor. Yani ışık verdiği için eşiati celali aleyh, şualar, ha, o pırıltılar, ilahi azametlerin pırıltıları kalbi kalbi nurlandırdığı için kalplerinde bir nasıl söyle titreme oluyor. فَكَأَنَّهُمْ بَيْنَ يَدَيْهِ وَاقِفُونَ. Sanki Allah'ın huzurunda duruyorlar. وَلِلْجَلَالِ وَعَظَمَتِهِ مُشَاهِدُونَ. Onun azamet ve celalini müşahede ediyorlar, seyrediyorlar. وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ. Ha, bir de muhbitinlerin ikinci vasfı ha, yasbirune fis-serra ve'd-darra. Serra bollukta, ve'd-darra yani sıhhat afiyette, hastalıkta, ha, alel emrad vel mesaib vel mihan ve sail mekarih. Hastalıklar üzerine, musibetler üzerine, imtihanlar üzerine, diğer zorluklar üzerine. Ha, yani ha, kulluk zaten sabırdır. Sabır demek zorluklara karşı mücadele etmektir. İlim tahsilindeki zorluklar, talebelikteki zorluklara sabredenler, vel mukimis salah, namazını dosdoğru kılanlar, ellezine yu'addûnâ fi avkâtihâ, bak mukim, vel musallin demiyor, mukim, ikamet yani düzen, düzgün kılan. Ellezine yu'addûnâ fi avkât mustakimeten, düzgün, düzgün, kamileten, ma'al huşû vel hudû. Ha, ha, Allah bize nasip etsin böyle namaz kılmayı. Ve mimma razaknahum. Bir de elini cebine gider. Öyle beleş Müslümanlık olmaz. Hiçbir Ya hiçbir zaman bu geçer, yani bu geçerli Allah'ın yanında gelir. İstediğin kadar kendini öldür. Allah'ın yolunda elin cebine gitmese o boş. Elin cebine gidecek. Yani o sevdiğin o malı var ya, o sevdiğin o malı canından daha çok sevdiğin. Ha, istiyorsun ki canın kopsun, malın gitmesin. İşte o o malından Allah yoluna vereceksin. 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 Yoksa olmaz. Yoksa yalan. Yalancı. Ha, ha. Ey min min ba'dillahi. Hepsi değil bak. Allah razaknahum. Onlara bak. Allah diyor biz verdik. Bizim verdiğimiz ya. Bizim onlara verdiğimiz rızkın bir kısmını istiyoruz. Razaknahum min fadlina. Ha, fadlımızdan, ihsanımızdan yunfikûne fî vucuhil hayrat. Hayır yollarında harcasınlar. Ha, ha farz, ha sünnet, ha sadaka, değil mi? Ha, hayır yollarında harcasınlar. İlla harcama yapılacak. Zekattır işte. Bunun ismi zekattır, sadakadır. Ha, olması gerekir. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.